Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin yirmi iki yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Molfix bebek bezi çeşitleri iki yüz altmış beş lira. Denta diş macunu çeşitleri yetmiş beş milim on yedi doksan. Difaş Biodent koruma kapaklı diş fırçası çeşitleri ikili otuz dokuz doksan. Çerezo süt mısır cipsi on dokuz elli. beş litrelik Domestos Ultra çamaşır suyu yüz yirmi dört yetmiş beş. dört litrelik Komili sıvı sabun elli dokuz lira. bin iki yüz milimlik Yumoş konsantre yumuşatıcı kırk dokuz doksan. Eti Keyfince rulo gofretli çikolata yirmi iki doksan. Flormar lip gloss çeşitleri ekstra parlak elli dokuz doksan. Eti çikolata çeşitleri on yedi elli. Nestle Antep fıstıklı çikolata çeşitleri yirmi dört doksan. Eti Burçak yulaflı bisküvi on bir elli. Eti Burçak Sultani üzüm kepekli bisküvi on bir elli. Fenomen sert şeker lollipop Pop Lips iki doksan. Nestle damak çikolata çeşitleri otuz iki elli. Milka çikolata çeşitleri seksen dört doksan. Eti Canga Gold yer fıstıklı karamelli bar çikolata dokuz doksan. Çerezya tuzlu fıstık kuru yemiş bir kilogram yüz otuz dokuz lira. Banetti makarna çeşitleri beş yüz gramlık paketler on üç doksan. Dardanel ton bonfile yüz seksen beş gram yüz dört doksan. Galle kornişon turşu üç kilogram seksen dört doksan. Galle karışık turşu üç kilogram elli dokuz doksan. Dondurulmuş piliç ızgara kanat kilogram fiyatı yüz lira. Green Life baharat çeşitleri dokuz doksan. Gedik dondurulmuş piliç kordon blue yedi yüz gram yetmiş altı doksan. Nimet dondurulmuş mini pizza rulo börek beş yüz gram elli sekiz doksan. Kellogg's Special K klasik tam buğday ve pirinç gevreği yedi yüz gram elli dört doksan. Torku helva çeşitleri sade ve kakaolu bir kilogram yüz on beş lira. İçim fit proteinli laktozsuz süt çeşitleri beş yüz milim otuz dokuz elli. Alpro yulaf içeceği beş yüz milim otuz beş lira.
Yöremce esmer pilavlık bulgur bir kilogram on dokuz yirmi beş. Altunsa biber salçası çeşitleri altı yüz elli gram acı ve tatlı otuz beş doksan. Kuzucu kahvaltılık az yağlı taze peynir bir kilogram yüz on dokuz lira. bir buçuk litrelik sütaş ayran otuz yedi elli. bir kilogramlık Enka yarım yağlı tost peyniri yüz elli dokuz lira. Bahçıvan krem peynir beş yüz gram yetmiş beş lira. Çizi kraker çeşitleri yirmi bir doksan. Aldiva gofret çeşitleri fındıklı ve vanilyalı on dört elli. Ozmo Hoppo çilekli bisküvi on bir elli. Ülker Hanımeller tuzlu kurabiye dokuz elli. Eti pizza kraker efsane lezzet yedi lira. Aldiva Çokoday sandviç kek sekizli on dokuz elli. Ülker Saklıköy Kavılca unlu bisküvi on bir elli. Torku şeftali aromalı soğuk çay beş yüz milim on beş lira. Sarıyer şekersiz kola gazlı içecek bir buçuk litre on yedi lira. Barbie oyuncak mini figürler yirmi yedi doksan. Oyuncak minnak araçlar ikili kırk dokuz doksan. Oyuncak aksesuarlı bebek seti yüz altmış dokuz lira. Oyuncak robota dönüşen araçlar kırk dört doksan. Oyuncak doktor seti on parça yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak salıncaklı ve kaydıraklı pet seti yüz lira. Oyuncak çay seti yetmiş lira. bin parça puzzle kırk dokuz doksan. Oyuncak römorklu traktör yüz lira. Oyuncak çek bırak fırlatıcı helikopter kırk dokuz doksan. Oyuncak sevimli kamyon yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak Kartela'da pizza menü kırk dokuz doksan. Oyuncak mikser ve pasta seti yüz seksen dokuz lira. Oyuncak çıngıraklı top kırk dokuz doksan. Renkli balon yirmi beşli paket yirmi dört doksan. Çok amaçlı file kutu otuz dört doksan. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.